Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Minecraft Hunger Games'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Demas bir saatlerdeyiz. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Ortaya gideceğim, sonra da şu yana doğru giderim büyük ihtimalle veya ne bileyim. Bilmiyorum, önce bir ortaya gidelim de. Hop. Ok bilmem ne bir şeyler bir şey aldık ama hemen şöyle yardıracağım abi şu yere doğru. Şöyle gidelim bakalım, inşallah vurup düşürmezler. Adamda ne makro var be. Aa, onu lava attı. O öldü gitti. Abi ya bir bırakın. Helal lan sana. Adam lavdan çıktı. Yemin ediyorum kılıçlı eleman geldi. Her yeri döktürdü ya. Geri zekalı aptallar birbirine orada vurup duruyorlar. Ben de kaldım aralarında. Var şu tier 1'ı falan filan açayım da. Ondan da kötü şey çıktı işte, al. Şimdi ne yapacağız? Buradan da gitmek istemiyorum abi. Oradan da adam gidiyor. Kılıçlı eleman gidiyor. Her neyse biz de şuradan gidelim. Aa, adamın teki orada. Tamam, o yana gidiyor. Ben de bu yana giderim. İyi olur abi. Sen dolaş oralarda abi. Burayı sal bana. Sal burayı bana. Adamsın lan sen. Sen adamın dibisin yemin ediyorum. Şuradan açıl chest. Şuradan al şunları, şunu giyelim. Koş abi koş hemen. Tier 2'yu al. Önce şeyi alacağım abi. Şu tier 1'ı alacağım. Bakalım ok falan filan. Şimdi şunları at yukarı. Şöyle tamamdır. Şuradan yemeğimi yiyeyim. Ye hemen. Yedi. Tamamdır. Güzel abi. Şimdi yukarıdaki chest'leri sonra tier 2'yu alırım. Yukarıda chest var mı onu da bilmiyorum abi ya. Şu anda tier 1 vardı. Onu hiç almaya gerek yok ya. Harbiden de. Şöyle gidelim abi. Hop. Hop. Şöyle yardır yardır. Tamam. Şuraya al. Abi ya. Çıkan zırha bak, yemin ediyorum tier 2'dan çıkan zırha bak. Kötü çıktı ya. Şimdi şuradan ineceğiz. Şöyle şöyle çok hasar yemeden. Şunu yiyelim. İyiyiz abi. Şuradan da şöyle gidelim. Şurada tier 2'lar mutu'lar falan var. Onları alırız. Önce şuradaki tier 1'ı alayım. Allah, mouse gitti lan. Koş bakalım. Koş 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 koş.
Hop geldik, tamam. Şuraya da al hemen. Tamam, buraya da geldik. Abi şu açılmıyor ya buradan. Bak aşağıdan bir adam geliyor. Kestik lan. Abi zırhımıza bak. Bir de adamın zırhına bak, gözünü seveyim. Çok iyi be. Harbiden diyorum. Kestik adamı ya. Efsane oldu abi. Güzel abi, şey yaptım orada. Harbiden de. Güzel de kestim açıkçası. Şuradan şunları at. Yedek oltamız falan filan bir şeyler var. Şunu taş kılıcı al. Adamın her şeyi benden iyi lan. Güzel abi, şuradan da düşmezsek. Orada bir şey yok diye biliyorum ama. Abi dur, yanlış yerden gittik. Hop şöyle. Şuradan da o chest'i alacağım da o yüzden. Diğer taraftan alınmıyor çünkü, neden bilmiyorum. Camı kırıyorum. Sağ tıklıyorum, alınmıyor abi ya. Kafayı yiyeceğim. Her neyse, şuradan şöyle çıkalım, şu tier 2'yi alalım. Güzel, şunu at. Neredeyse demir set olduk abi. Şöyle. Şuradan da bir tane diamond çıkarsa açamadım. Süper olur. Ve çıkmadı abi. Her neyse, bir o zaman ne yapabiliyorum bakarım abi. Kılıç falan filan. Bakalım, ok yapalım madem. 20 tane o var zaten. Şunları şöyle koy. 36 tane oldu. Bayağı iyi yani şu an durum. O zaman ortaya doğru ilerleyebiliriz yani. Şuradan inelim aşağıya. Hop, tamamdır. Git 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 git. Tamamdır. İyi gibiyiz abi şu anda yani. Bayağı. Demir setiz. Taş kılıç. Bir kılıç birazcık kötü işte. 5 kişi kalmış bu arada. Şunu hemen aşağı al. Şöyle gidelim. Ortada adam falan varsa keseriz. İyi olur yani. Şöyle gidelim. Bir de şu chest aldılar mı merak ediyorum. Nerede o chest? Düşmeyelim de abi ya. Tırsıyorum. Çubuk buldum. Hemen kaç abi şuradan ya. Lavlara falan. Hiç düşmek istemiyorum şu anda var ya. Hemen şöyle gidelim abi ortaya doğru. Bakalım kimse yok gibi. Arkaya bakalım. Etrafta adam yok gibi duruyor ya sanki. Şöyle bakalım abi şuralarda. Belki adam bir şey kalmıştır yani, ne bileyim. Bir elmas falan yani. Ama işte o yok.
Şöyle gidelim madem. Şuraya çıkayım bakalım, orayı merak ettim ben. Aldılar mı yani? Almadıysalar oradan da bir pantolon falan çıkartırız veya ne bileyim bir şeyler çıkartırız. Abi işte bu be. Güzel güzel. Dedim ama yani. Güzel şey çıktı ama harbiden de. Ve şu sağ tarafta adam var. Ben hemen gidip diamond kılıç yapmak istiyorum abi. Adamla uğraşamayacağım. Ona sonra gideriz. Ama abi ortada da yakalanmak istemiyorum ya. O da kötü oluyor. Adam arkalı böyle ça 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 vuruyor. Ölüyor zaten direkt. Buranın ortası da zaten sevmiyorum. Diamond Sword'da yaptık abi. İyi yani. Şu anlık durumumuz. Şuradan bir yemek yiyeyim. Yay bir öldü lan. Dur şöyle gideceğim abi. Şu taş kılıcı da at ya. Yemin ediyorum hiçbir işe yaramaz. Çöp item. Şurada bir adam var. Gel buraya dostum. Gel buraya. Buraya geleceksin sen. Şuraya item falan filan atmış. Bize gereken bir şey yok. Gel buraya. Neredesin? Nereye gittin? Aa, orada. Şu adamı keselim. Deathmatch başlar zaten hemen direkt. Bu adamı kesince 3 kişi kalır çünkü. Hadi. Golden Apple'ımız yok, o biraz sıkıntı ve bir tane FNS'imiz var. O da sıkıntı abi. Biri daha öldü. Oğuz Faker. Team. Türk'üm. Yazalım. Takım olalım bari adamla yani. Hiç yoktan. Şu bizim kovaladığımız adam lan yoksa o. Şuradan. Nerede o adam lan? Az önce bizim kovaladığımız adamı da bir bulsak iyi olacak da. Ya şuralara gitmek istiyorum şimdi, adam oradan saklanmıştır, çift basmıştır, vurur şöyle. Neyse abi şöyle biz gidelim. Bakalım abi. Şu Oğuz Faker'la takım alabilirsek yani. Ayrek. Abi Oğuz Faker'la kaldık. Hadi bakalım. Umarım kazanırız yani. Diğerini kesti adam. Umarım kazanırız arkadaşlar. Şuradan hemen bir Golden Carrot diyeceğim. Bakalım kimmiş o adam. Aa, Oğuz Faker buymuş. Ayrek yazalım. Şöyle yardır abi. Evet.
Okta da abi kötüyüm ben biraz ya. Hani kılıçtan sonra neden vurmayı biliyoruz da yayda pek iyi sayılmam ya. Ne bileyim. Pek vuramıyorum ya yayda. Ya vuruyorum da işte bazen vuruyorum bazen vuramıyorum falan filan. Şöyle gidelim. Adam da pek beceremiyor oynamayı galiba. Vur az da birazcık. Şöyle birazcık okla kesebilirsem. İşte dedim abi ya pek vuramıyorum. Hadi gel buraya. Oğlum lan. Vuramıyorum lan adamı. Kestik ve GG arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Sol taraftaki kutucuktan önceki videoya, sağ taraftaki kutucuktan benim önerdiğim videoya gidebilirsiniz. Kanalımızı ve videolarını seviyorsanız sol üstteki abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar.